Fatih öğretmen dersin kazanımları doğrultusunda sınıfın farklı yerlerinde etkinlik masaları oluşturur. Bu etkinlik masalarının üzerine Karadeniz, Akdeniz, İç Anadolu ve Ege bölgelerinin fiziki haritalarını koyar. Bu masalarda belirli zaman aralığı içinde çalışan öğrencilerin haritaların üzerlerin, özelliklerine göre bu bölgelerde yetişen bitki türlerini ve özelliklerini yansıtan farklı ürünler tasarlamalarını ister. Tüm öğrencilerin masaları gezerek ürünlere katkı getirmeleri ile süreç tamamlanır. Fatih öğretmenin yararlandığı yöntem ya da teknik aşağıdakilerden hangisidir? A. Köşelenme, B. Görüş geliştirme, C. Gösteri, D. İstasyon, E. Gösterip yaptırma. Saygıdeğer arkadaşlar, öğrenme öğretme süreci içerisinde öğrencilerin etkinlik masalarını belirli zaman aralıklarında gezerek kazanımlara dayalı olarak ürünler tasarladıkları ve yarım bırakılan işi tamamladıkları, ileri götürdükleri, katkı sağladıkları, kurallara uydukları, birlikte çalıştıkları ve grupla öğretim süreci içerisinde ya da bu, şu kaps- bu kapsamda aktif öğrenme süreci içerisinde yer aldıkları öğretim yöntem ya da tekniğinin istasyon olduğunu söyleyebiliriz. İstasyonun en temel, en karakteristik özelliği farklı masalarda öğrencilerin gezerek bu yapılan çalışmalara katkı getirmeleri olduğunu söyleyebiliriz. Bu kapsamda aslında son iki ifade, yani bu kapsamda son iki cümle bizim e, ya da son cümle bizim bu süreç içerisinde istasyon tekniğinden yararlanıldığını e, söylememizi sağlıyor diyebiliriz. Bu nedenle bu süreçte gösterip yaptırma istasyon tekniğinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Gösterip yaptırma yöntemi aslında bu süreçte uygulanmış mıdır? Gösterip yaptırma yöntemi arkadaşlar öğretmenin ilk aşamada etkin olduğu, ikinci aşamada öğrencinin etkin olduğu bir süreçtir. Soru öncülüğünde böyle bir ifade yok. Gösteri tekniği öğretmenin merkezde olduğu görsel yaklaşımlardan, haritalardan, araç gereçlerden yararlanarak öğrencilerine genel bilgileri aktardıkları öğrencilerin pasif olduğu bir süreçtir. Burada öğrenciler etkin. Görüş geliştirme öğrencilerin farklı düşünmelere, düşünme kapsamı içerisinde ya da daha doğrusu şöyle ifade edelim. Bir önermeye ilişkin farklı boyutları göz önünde bulunarak ya da farklı noktalar üzerinde konuya bakarak gerekçelendirme yaptıkları teknik olarak ifade edilir. Katılıyorum, katılmıyorum, kararsızım, kesinlikle katılıyorum, kesinlikle katılmıyorum şeklinde ifade düşüncelerini ifade edip gerekçelendirdikleri, düşüncelerini değiştirdikleri tekniktir. Köşelenme ise görüş geliştirmeye çok benzer. Yalnız görüş geliştirmede yer değiştirme söz konusudur ancak köşelenmede yer değiştirme yoktur. Herkes sürecin başında bulunduğu köşede ya da bulunduğu düşüncede kalır. Sürecin sonuna kadar o düşünceyle ilgili düşünceleri, fikirlerini aktarmaya çalışır. Burada katkı getirme düşüncesi fikrinden, bilgisinden dolayı doğru cevabın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz.